Merhaba gençler. Uzmanlık alanı dersimize e, hoş geldiniz öncelikle. E, bugün bilimsel araştırma yöntem ve tekniklerinden kısaca e, bahsedeceğim. Biliyorsunuz e, her öğrenci danışmanıyla devamlı bir diyalog içerisindedir, iletişim içerisindedir. E, tabii ki e, her alanda olduğu gibi bizim alanımızda da rehberlik çok çok önemli. E, rehber olur, çalışan eğer düzenli bir şekilde çalışmazsa bunun da bir anlamı olmaz. Yok rehber çok iyi rehberlik yapar, öğrenci çalışmaz, verileni almazsa bunun da bir anlamı yoktur. Tabii ki artık sizler de e, lisans eğitiminde değilsiniz, lisansüstü öğrencilerimizsiniz. Bu nedenle eminim ki bunun farkındasınız. E, bilimsel araştırma yöntemlerinde tabii ki sizler de ilk etapta e, hani nasıl ki ilk yüksek lisansa geldiğinizde şaşırıyorsunuz. Hocam biz ne yapacağız, ne edeceğiz, işte dersler bitecek, işte seminerdi, tezdi derken e, tabii ki hani derler ya göç gide gide ilerler. Her şey tecrübeyle e, kazanılır. Bizler de elimizden geldiği kadar bu konuda sizlere yardımcı olmaya e, çalışacağız. Şimdi bilimsel araştırmanın önemi e, gerçekten çok. Bilimsel araştırmayı yapabilmek, e, gerekli şeyleri yerine getirebilmek, hazırlama süreci öncelikle bilimsel araştırma e, yapacak olanlar için hazırlama süreci. Bu çok önemli. Bu hazırlanma sürecinde nedir? Kaynak tarama çalışması. Mesela ne olursa olsun bir makale bile yazacaksanız ki işte bilimsel araştırma adı üzerinde bilimsel araştırma bir makale yapacaksınız. Bunun üzerinden gidelim isterseniz. Bir hazırlama süreci oluşmalı. Ha, ne olacak? En başta konunun adını belirlemeyle başlarız işe gençler. Ben işte bir makale yazmak istiyorum ama hangi konuda olmalı? Kendime en çok yeterli hissettiğim veya e, şu an gündemde olan, e, yani gündemin o konuya, o konuyla ilgili araştırmaya ihtiyacı olduğunu bildiğim bir konu olabilir. E, yıllardır kafamda olan bir şey olabilir. E, kendime eksik hissettiğim, tamamlamak hissettiğim bir şey, e, tamamlamak istediğim bir konu olabilir gibi gibi. Bu tabii e, biraz da artık e, göreceli bir kavram. Konumuzun tespiti.
E, hazırlanma süreci yani. Daha sonra konumuzu tespit ettikten sonra gençler ne yapıyoruz? Kaynak tarama çalışmasına girişiyoruz. Haklı olarak kaynaklarımız olmadan olmaz. Belki o alanda bir çalışma yapılmıştır. Ki mutlaka mutlaka e, illaki sizin kafanızda olan olmayabilir. Fakat e, adını koyduğunuz çalışmanın yanından, yöresinden, farklı bir yönünden çalışmaya e, bir ne diyelim ona, çalışma yapılmış olabilir. Bunun için e, kaynakları dök, böyle dökümünü almak lazım gençler. Hepsini işte benim yapacağım çalışmayla ilgili neler yapılmış, aman bu benim işime yaramaz. Veya e, ya ben çalışan insanı hiç sevmiyorum, bunun çalışmasına bakmama bile gerek yok. Hayır, bu çok yanlış gençler. Hele hele bilimsel araştırmalarda böyle bir şeye yer yok. Belki de sizin söyleyeceğiniz şeyleri e, o insan işlemiş olabilir, yazmış olabilir veya e, bir yerde karşınıza çıkar. Hani e, kişi karşınıza çıkar demiyorum, yanlış anlamayın. Konuyla ilgili çalışmayı yaptınız, e, bir yere başvurdunuz, çalışmalarınız değerlendiriliyor. E, size denecek ki şu çalışma da vardı, bundan neden faydalanmadın? O zaman diyemeyiz ki e, ben bu insandan hoşlanmadığım için çalışmasına da bakmadım, bakma gereği duymadım. Benim bilgim zaten bana yeter ki en yanlış cümle, bilimde en yanlış cümle. Hiçbir zaman sözlüğe, kitaba karşı yiğitlik olmaz gençler. Ee, belki yine beni tanıyanlarınız bilir, belki anlatmış olabilirim önceden. Allah selamet versin. Eski Türk Edebiyatı'ndan bir hocamız vardı, Namık Açıkgöz. Şu anda neredeydi? Muğla Üniversitesi'nde. Muğla Üniversitesi'nde bir ara rektör yardımcılığı yaptı. Derdi ki kesinlikle kesinlikle sözlüğe karşı yiğitlik olmaz. Bu söz her zaman kulağımıza küpe olmuştur. Ee, kendi adıma konuşayım. Ben e, hep aklıma gelir. Bildiğinize iki defa, bilmediğinize bir defa bakın derdi sözlüğe. Neden? E, ola ki kafanıza yanlış yerleşmiştir. O bildiğinizi zannettiğiniz şey kafanızda yanlış yerleşmiştir. Oysa bilmediğinizi bir defada bakıp öğrenebilirsiniz. Bu çok önemli gençler. Ee, çalışmaya karar verdikten sonra seminer olsun, e, hani bir makale dedik önce ama diyelim ki sizin şu anda ne aşamada, ya seminer çalışıyorsunuz veya çalışacaksınız veya işte teze başlayacaksınız, teze başladınız. Bulunduğunuz üniversitenin yazım kılavuzunun incelenmesi gerekiyor gençler. İlla ki, çünkü biz ona uymak zorundayız. Şu anda mesela farklı bir üniversiteden tez çalışan bir e, yakınım var. Ne yapıyor? İşte ara ara e, hocam ben bunu ne yapabilirim, ne şekilde? E, şimdi bizim üniversitenin kurallarına göre ona yardımcı olmam mümkün değil. Ne yapıyoruz? Ama ona yönlendirebiliyorum işte. Diyorum ki sen kendi üniversitenin yazım kılavuzuna bakmak zorundasın. Örnek veriyorum. Bizim üniversitemiz on bir punto ister, orası on ister, on iki ister. Biri dipnotu e, ne yapar? Yazının içerisinde ister, cümle sonlarında, paragraf sonlarında isterken bir diğeri sayfa altında ister. Bunun gibi özellikler. Kenar boşluklarını e, biri örnek veriyorum iki buçuk santim ister, diğeri iki santim ister. Bunlar e, önemli gençler, çok önemli. E, araştırmanın biçimsel yapısı, bakın araştırmanın biçim olarak yapısı, bu çok önemli. Yine araştırma konusunun az önce de söylediğim gibi belirlenip konuyla ilgili makalelerin iyice değerlendirilmesi, danışabileceğiniz hocalarınız aynı alanda, aynı bilim dalında çalışan hocalarınızdan bilgi almanız ki bu illaki ben zaten danışman hocamla konuşuyorum, görüşüyorum, diğer hocalardan bana ne dememelisiniz gençler. Mümkün mertebe o hocalarınızın da fikirlerini e, almanızda fayda var. Her fikir e, bizim için çok çok değerlidir. Özellikle seminer, tez hazırlarken e, alanınızın diğer e, hocalarından da bilgi almanız sizin için çok çok e, faydalı olacaktır. E, bu konuyla ilgili dediğimiz gibi verilerin derlenmesi, e, belli bir planın oluşturulması, tamamıyla belli bir planın e, oluşturulması, değerlendirilmesi, bu bizim için gerçekten çok çok önemli. E, bu dersin işte amaçlarından biri gençler, bu şekilde sizlere yardımcı olabilmek, e, ders içeriklerindeki teorik bilgileri kavramanız. Bakın, ders yapıyorsunuz, ders gören öğrenciler için söylüyorum örnek olarak, teorik bilgileri kavramış olmak. O dersi almış olmak için almamak, öğrenmek için almak. Anlatabiliyor muyum? Ve e, dönemin sonunda ben bu dersten ne öğrendim? İşte Çimen Hoca'dan şu dersi aldım ama bana ne kaldı? Hiçbir hoca sihirbaz değil. Sizin kafanıza e, hani eskilerin deyimiyle işte veya çocukların hokus pokusla kafalarınıza bir şey girme gibi bir imkanımız keşke olsaydı gençler. Biz de kullansaydık. Ama ne yapıyoruz? İlla ki verilen şeyleri, ödevleri, e, okunması gereken makaleleri, bakılması gereken kaynakları düzgün bir şekilde incelemeniz, araştırmanız, dosya, az önce söylediğim gibi bir dosyanız olsun. Diğer derste de söylemiş olabilirim, az önce söyledim dedim ama gençler, e, gerçek öğrencilerime hep söylerim. Her ders için ayrı bir dosyanız olsun. O dersin içerisindeki kaynaklarınız, birebir fotokopilerinin olması çok çok iyi istenen kaynakların. Ha, ola ki kaynak e, o anda işte makale elinizde yoktur. İsmi, o adı muhakkak orada olsun. Şu kaynaklardan faydalanmamız istendi diye e, orada olmasında fayda var gençler. Bir de e, her aldığınız bilginin kaynağını muhakkak muhakkak yazın. İntihale giriyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Bundan sonra da hep karşınıza çıkacak. Seminer çalışmasında olsun, tez yazarken olsun, birinden bilgiyi aldığınız zaman o bilginin, şöyle diyeyim, birebir alıntı yaptığınızda veya dolaylı olarak faydalandığınızda her halükarda bilginin kaynağını göstermeniz gerekiyor. Bu bizler için çok önemli gençler. Ve neticede örnek olarak işte bizim bölümümüz Türk Dili ve Edebiyatı ve biz Türk Dili ve Edebiyatı alanında araştırma ve çalışmalar için temel bilgi ve becerileri kazanmış olmamız gerekiyor. Evet gençler, ilk dersimiz bu kadar. İyi günler diliyorum.